Açın kapıyı.
Müdür bey savunma yapmaya gerek yok. Herkes yapması gerekeni yaptı. Ha illaki bizim çocuklar da üstüne düşeni yapmıştır herhalde. İnşallah. Ha? Hayır şimdi ben başefendiye sordum bir renk vermedi de. O yüzden şimdi size soruyorum yani.
İlyas, ben buraya savunma yap da merakını gider diye gelmedim. Cehennem ol, defolup git diye geldim.
O ne demek müdür bey? Gene mi nakil?
Nakil değil, tahliye.
Anlamadım.
Bana mı yoksa sana mı müjde bilmiyorum. Ama tahliye emrin geldi İlyas. Sana sadece şu kadarını söyleyeyim. Bir daha bu kafayla buraya gelirsen buradan çıkamazsın.
O sorun değil de. Bizim çocuklar.
Onlara da, onlara da. Hadi yürü İlyas.
İyi. Müdür bey. Ee, bir maruzatım olacaktı da şimdi bu Behzat hala ölmediyse ben biraz daha burada kalabilir miyim?
Götürün şunu.
Alın.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.